Polar, apolar. Polar nedir değerli arkadaşlar? Kutuplu olandır. Apolar da kutupsuz olandır. Mesela bakın. Azotun üstünde bir çift, bir çift elektron varsa, yanında hidrojenler varsa polardır. Neden? Bak. Şurada bir çift elektron, burada da bir çift elektron vardır arkadaşlar. O yüzden polardır. Mesela bak, ikisi aynıysa apolardır. Hidrojen bağı. Hidrojen bağı nedir? Hidrojen kesin olacak. Hidrojen flordan, oksijenden, azottan ne olacak arkadaşlar? Birine bağlı olacak. Tamam arkadaşlar. Hidrojenle flor hidrojen bağı yapar mı? Yapar mı sizce bak. Hidrojen var, flor da var. Bence yapar. Neden? Hidrojen kesin olacaktı. Flordan da, oksijenden de, azottan da birine bağlı olacak. Anlaşıldı mı değerli arkadaşlar? Azotla flor yapar mı? Yapmaz. Neden yapmaz? Hidrojen eksik arkadaşlar. Hidrojen eksik olduğundan dolayı olmaz. Anladınız mı? Hidrojenle flor olduğu için hidrojen bağı yapar. Azotla flor olmaz arkadaşlar. Çünkü hidrojen eksik. Hidrojen eksik olduğu için hidrojen bağı yapmaz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Polar kutuplu, apolar kutupsuz. Bir şeyin üstünde bir çift elektron, bir çift elektron varsa polardır. Neymiş arkadaşlar? Polar. Neden? Çünkü bak burada bir çift verilmiş. Burada da bir çift verilmiş. Bu bir çift elektron olduğundan dolayı biz buna ne diyormuşuz? Polar diyormuşuz. Ama eğer ikisi aynıysa apolardır. Çünkü ikisi aynı. Ama bak burada bir çift elektron verilmemiş. Burada bir çift elektron verilmiş. O yüzden biz ona polar diyoruz. Anlaşıldı mı değerli arkadaşlar? Bir çift elektron varsa polardır. Bir çift elektron yoksa apolardır. Yani nedir? Kutupsuz. Biz o kutupsuz olduğu için ona apolar diyoruz. Polara da kutuplu olduğu için burada bir çift.
Burada bir çift elektron verilmiş. Değil mi? Neden? Çünkü bir çift elektron varsa polar demektir. Hidrojen bağı nedir? Hidrojen kesin olacak. Hidrojen flordan, oksijenden, azottan birine bağlı olacak. Tamam mı? Yani bak, hidrojenle flor neden hidrojen bağı yapar arkadaşlar? Hidrojen kesin var. Bak hidrojen burada var. Flor var mı? Bak flor da burada var. O yüzden bu hidrojen bağı yapar. Çünkü kuralımız neydi bizim? Birinci kuralımız arkadaşlar, hidrojenin kesin olması. Hidrojen kesin olacak. Hidrojen flordan, oksijenden, azottan birine bağlı olacak. Azotla flor hidrojen bağı yapmaz. Neden yapmaz arkadaşlar? Çünkü bak, azotla florun hidrojen bağı yapmama sebebi hidrojenin olmaması arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Anladınız mı arkadaşlar? Hoş geldiniz yeni gelenler. Kanala abone olmayı unutmayalım. Abone olduk mu? Hoş geldiniz. Polar neymiş arkadaşlar, anladınız mı? Poların kutuplu olduğu. Polar neymiş? Kutuplu. Apolar neymiş? Kutupsuz. Bak bir şeyin üstünde elektron çifti varsa biz ona polar diyoruz. Bak burada bir çift elektron verilmiş. Anlaşıldı mı? Yayına like atalım arkadaşlar lütfen. Like. Like önemli. Like atarsak memnun oluruz. Tamam mı arkadaşlar? Polar kutuplu. Apolar kutupsuz. Bir çift elektron verilmiş. Bir çift elektron verilmişse biz ona polar diyoruz. Polar ne demekmiş? Kutuplu çünkü. Apolar kutupsuzdur. Bak yer bulmaya geçelim. Bak yer bulma. Yer bulmayı anlatayım, kalemimizi alalım. Periyodik tabloda yer bulmadır bu. Neymiş bu? Periyodik tabloda yer bulma. Anlaşıldı mı değerli arkadaşlar? Önemli olan doğru çözmek, doğru almaya çalışmaktır. Biz ne kadar doğru yapsak, çabalarsak biz öyle yaparız arkadaşlar. Çabalamadan kimse bir şey yapamaz. Çabalamadan kimse bir şey yapamaz arkadaşlar. Çabalamak istiyorsan çalışmayacaksın. Çalışmadan bir şey yapamazsın. Çalışırsan yaparsın. Anlaşıldı mı? Önemli olan bak, anlamadığın konuyu hocandan dinle, benden dinle. Benden dinle. Niye benden dinlemiyorsun? Al ben aç konuyu, hocam bana bu konuyu anlatır mısın? Zaten siz benden konu istediğinizi ben anlatmıyor muyum? Hocam periyodik tablo yer bulmayı anlat, Lewis'i anlat diyorsun, anlatıyorum. Anlatıyorum. Lewis'i anlatayım mesela. Dur bir dakika arkadaşlar. Ben Lewis'i anlatmak istiyorum. Lewis önemli çünkü.
Lewis yöntemi arkadaşlar çok önemli. Yayında da bir iki yüz kişi olalım. Lütfen bak. iki yüz kişi olursak daha memnun olurum. Yayınımızda. iki yüz kişi olması lazım. Neden biliyor musun? Normalde ben böyle mis özel ders veriyorum herkese. Yani böyle YouTube'da yayınınız, yayınıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bak yayınıma geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bak ders anlatıyorum size ben. Çünkü bu önemli konular. Paragraf çözün mesela. Paragraf da çözebilirsiniz. T Y T'ye özel paragraf sorusu var. Bak bunu ben var ya full çekiyorum. Bak full de çekiyorum. Paragraftan bile full çekiyorum. Paragraf istiyorsanız bak paragraftan önemli olan böyle adım adım çözmektir. Adım adım çözmektir. Tamam mı arkadaşlar? Paragrafından paragraf da çözün. Çünkü paragraf da T Y T'de çıkıyor. Anlaşıldı mı? Lewis'i anlatacağım şimdi. Lewis nedir? Like da atalım yayına. Bugün de arkadaşlar sohbetsiz yapalım dersi. Kişi gelse yeter benim için. doksan iki kişi olduk. Çok teşekkür ediyorum. Hadi yayında bir iki yüz kişi olalım. iki yüz kişi olalım arkadaşlar. iki yüz kişi. iki yüz kişi olursak çok memnun olurum. Haydi bak beni kırmayın. Lütfen. Lewis. Lewis yemin ediyorum T Y T'de çıkıyor arkadaşlar. T Y T sınavında. Lewis T Y T'de çıkıyor. Bak like attı birisi, helal. Bak eğer kim like atarsa Allah razı olsun. Yani o kadar kişisiniz like atmıyorsunuz arkadaşlar. Kişi geliyor like atmıyor ya. Bak lütfen like atalım. Yayınımıza da bir iki yüz kişi katılırsa çok memnun oluruz. Bak lütfen. Yayınımızda bir iki yüz kişi olalım ya. No. iki kişi olacağız alt tarafı. iki yüz kişi olalım hadi. iki yüz kişi. Like artıyor, teşekkür ediyorum. Like biraz daha artsın. Bir elli like yaparız ya. Yaparız like arkadaşlar. Ben yemin ediyorum çok emek veriyorum. Ben çalışarak geldim buraya. Çalışarak. Çalışmadan nasıl yapayım arkadaşlar? Çalışarak geldim. Yani o kadar çalıştım ki ben buraya kadar geldim. Ders çalıştım. Matematik soruları karşılaştım. Zorlandım. Zor da olsa yapmaya çalıştım. Çok zorlandım ama hala çalışmaya başladım. O zaman ben başlamak istiyorum. Lewis yöntemi değil mi? Lewis nedir kardeşim? Bak. Lewis'te bir çift elektron sayılmaz diye bir kural var. Bak bir çift sayılmayacak kardeşim. Bak sayılmaz. Sayılmaz. Yalnız başına sayılır. Bak bir örnek çözelim hadi. Bak çözelim. on yedi magnezyum.
bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P kaç gelir buraya? beş gelir. Neden? Bak bir S kare, iki S kare diye ayırdık arkadaşlar. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P beş diye ayırdık ki o soruyu biz rahatça çözebilelim. Çözebilelim. Bak, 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 bak. Birinci katman, ikinci katman, üçüncü katman. Burada en yüksek katman hangisidir arkadaşlar sizce? Bak, burada en yüksek katmana bakıyorsunuz. Sizce burada en yüksek katman hangisidir? Üçüncü katman işte arkadaşlar. Bak üçüncü katman. Üçüncü katmansa en yüksek katman üçüncü periyottadır. iki ile beşin toplamı yedi. Demek ki magnezyumun her bir tarafına nokta koyacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir çift elektron sayılmaz. Bir çift elektron sayılmaz. Bir çift elektron sayılmaz. Yalnız başına olan elektron sayılır. Önemli olan ben size ne dedim? Bak Lewis'te bir çift sayılmaz ama tek başına. Tek başına. Hangisi tek başına noktadır değerli arkadaşlar? Önemli olan budur. Hangisi yalnız başına kalmış? Ne yalnız başına kalmış? Ona bakın. Yalnız başına olan elektronlara bakın. Anlaşıldı mı? bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P beş. Dedim ki bak bir çift sayılmayacak. Bir çift elektron sayılmaz. Bir çift elektron sayılmaz. Sadece yalnız başına sayılır. Çünkü Lewis'te kuralımız budur. Anlaşıldı mı? Hoş geldiniz yeni gelenler. Nasılsınız? İyi misiniz? yedi kişi olduk. Teşekkür ediyorum. Abone olup like atalım arkadaşlar. Abone olalım. Abone olurduk. Abone olalım arkadaşlar. Like da atalım. T Y T paragrafı da çözün arkadaşlar. Paragraf da çok önemli ha. Ben hep matematikte kimya çözün ama paragraf da çözün. Bak paragraf. Günde en az on soru çözün. En az on beş dakikanızı ayırın paragrafa. Paragrafı ayırırsanız yaparsınız. Bir dakika arkadaşlar, ben geleceğim.
Polar apolar da kolay arkadaşlar. Polar mesela kutuplu olduğunu anladınız değil mi? Abone de olalım arkadaşlar hadi. Evet arkadaşlar, yayına like da atalım hadi. Like, like atmayı unutmayalım.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olalım lütfen. Like atarsak memnun oluruz arkadaşlar. Alalım arkadaşlar hadi. Teşekkürler. Hoş geldiniz arkadaşlar. Biraz daha kişimiz artsın lütfen. Ab Abone olalım arkadaşlar. Like atalım arkadaşlar. Hayır aynı like'dayız. Ab kişi artıyor, like atmıyor. Like atarsanız memnun olurum. Teşekkürler.
Ondan sonra o kadar.
Elektronegatiflik arkadaşlar. Elektronegatiflik konusunu anlatacağım. Elektronegatiflik ametal büyüktür kimden? Metalden. Ametal metalden büyüktür. Soygaz yoktur. Soygaz yoktur. Tamam mı değerli arkadaşlar? Soygazı boş verin. Siz sadece elektronegatiflikte ametal met- metalden büyüktür. Ona bakın. Bakın mesela X bir S kare, Y bir S kare, iki S kare, iki P dört. Ametale kaç girer arkadaşlar? Bak anlatıyorum. Ametale dört, beş, altı, yedi girer. Metale kaç girer? bir, iki, üç girer. Buradaki kurala göre yapın. Buradaki kuralı unutmayın. Buradaki kurala göre yapın arkadaşlar. Hadi like da atalım lütfen yayına. Abone olup like atalım. Tamam mı? Mesela bu metaldir arkadaşlar. Neden? Bak birinci katmanda iki var metal. Bu ikinci katmanda dört ile ikinin toplamı altı A metal. Bizim kuralımız A metal büyüktür metal değil miydi? Demek ki Y A metaldir. X de metaldir. Yak. Bu A metal oldu. Bu metal olduğu için A metal kimden büyüktür değerli arkadaşlar? Metalden büyüktür. Neden? Çünkü bak A metale dört, beş, altı, yedi. Metale kaç girer arkadaşlar? bir, iki, üç girdiğinden dolayı. Y'de de birinci katman, ikinci katmanda, kaçıncı katmanda bak A metal vardır. dört ile ikinin toplamı altıdır. A metal. bir S kare ikinci katmanda bak birinci katmanda iki var, o da metaldir. Anlaşıldı mı değerli arkadaşlar? Bu kadar basit. A metale de dört, beş, altı, yedi girdiği için metale de bir, iki, üç girdiği için. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Bak o yüzden Y büyüktür kimden? X'ten. O yüzden Y A metal, X de metal olduğu için Ametale de kaç girmiş? altı, metale de iki. Bu da metal iki, metal de iki olduğu için niye büyüktür X'e? Çünkü kuralımız ametal büyüktür metalden. Soy gaz yoktur elektronegatiflik arkadaşlar. Bu kadar basit. Yayınıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu dahaki yayınımızda yarın on sekiz sıfır sıfırda bekliyorum. Yarın tam o altıda arkadaşlar. on sekiz sıfır sıfırda matematik kimya kampımıza devam edeceğiz. Yarın on sekiz sıfır sıfırda altıda görüşmek üzere. Hoşça kalın.